Evet, ne zamandır milli sporumuz soğan kavurmamıştık. Psikopat bir insan olarak bu saatte evet duramadım ve soğan kavuruyorum. Soğanımız renk almaya başladığında üzerine bir büyük havuç ekliyoruz. Onu da şöyle birlikte bir kavuruyoruz. Sırada bolca kuş üzümü var. Onu da şöyle bir karıştırıp şöyle düzeltelim ve çanaklarımızı üzerine kapatalım. Tabii ki geldiği gibi denemem lazımdı. Gerisini dondurucuya kaldırdım. Daha sonra lazım olduğunda kullanacağım. Üzerine de bir limon, bir portakal suyu döküyorum. Sonra da yarım bardak da su koyduktan sonra üzerine yağlı kağıtla kapatıyorum. Kağıdı ıslatıyorum tabii ki. Sonra da altını kısacağım. Kapağını kapatacağım ve pişmeye bırakacağım. Budur. Pişince görüşürüz. Ve karşınızda sonuç. Son olarak da şöyle biraz dereotu dökmeyelim mi? Hı?